Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? PUBG oynayacağız arkadaşlar. Ama nasıl oynayacağız arkadaşlar? Emülatörle oynamayacağız arkadaşlar. Yani bilgisayarla oynamayacağız. Mobille oynayacağız. Telefonla oynayacağız arkadaşlar.
Ankara oyun havaları gelsin.
Yani bir kere de telefonla oynayalım dedim. Nasıl oluyor? Telefonu da sunalım. Değil mi arkadaşlar? Biraz oyunum kasabilir arkadaşlar. Telefon sıkıntılı, kusura bakmayın ondan dolayı. Bir Uzi bulsam efsane olacak da. Ya boşa sıktım. Pardon. Ya o adam bana bırakın ne olur.
Evde çalışma var mı Çetin?
<clears throat> Pardon arkadaşlar, boğazıma bir şey
Eşekler
Şey, alı tarafı var ya,
sıkıldı.
Hı.
onu yapıyorum.
Dışarıdan ses geliyorsa ne olur kusuruma bakmayın arkadaşlar.
Rengi hangisi?
Ne olur kusuruma bakmayın dışarıdan ses geliyor ise. Değil mi? Şurada bir tane kelleş vardı ya. Nereye gitti o kelleş? Keltoş. Babana koş. Nereye gittin?
Bir haftada bir cephe yıkıyor. Bir haftada bir cephe yıkıyor. Sen yapar da şimdi yapmayayım.
Evet.
Montajı.
Yapamayayım. Haydi bismillah. Adam. Ya bak adam. Çaldıysan kilimi var. Sen yapacağın işin adam. Kören. <laughs> Adama Allah rahmet eylesin. Daha ne diyeyim?
Hüseyin Kağıt şarkıları gelsin.
Evet. Çantamız nasıl? Harika şimdilik. Bir kilimiz var.
Adam arıyoruz. Az sonra sıkalım. Gördüm.
Arabesk şarkılar gelsin. Gel hele bizde de azıcık değişelim.
Gel gel. Gel bakayım. Sen de Allah rahmet eylesin diyoruz. Fazla bir şey
Ay, başım ağrıyor ya. Of.
demiyoruz.
Siz az yastığı ver kızım şunun başından aldı. Şunu ver şunu şunu. Kadın duvan başındakini aldı ver. Nerede? Şurasından. Ya da ortalarını geçir. Üç.
Ankaralı Namık şarkılar gelsin.
Ver telefonu ben böyle
Ankaralı Namık şarkılar gelsin.
Evet arkadaşlar. Hop, adamı indirdik. Harika oldu.
Ankaralı Namık şarkılar gelsin.
Kullanılıyor. Evet. Dışarıdan tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ses geliyorsa çok ama çok kusura bakın arkadaşlar. İptal. Haritanın neresindeyiz? Sukula gidek. Şu anlık değil mi? Sukul harika. Evet. Lootumuz nasıl? Harika.
Hiç anlamadım ya. Ben şunları
Uzunumuz yok mu ya? Diyeceğim de gerek kalmadı zaten.
Kalkarım ya.
Arkadaşlar.
Şu yastığı başıma üstüne ya.
Videomuz. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, yanlışlıkla kayıt donmuş. Birleşim daha oldu. Bir sorun çıktı da arkadaşlar. Dışarıdan tekrar tekrar söylüyorum. Ses geliyorsa kusura bakmayın. Dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Araba, oha adam. GTS.
Ya çok
Adama git. Oha.
Tamam artık.
Kılacağım. Sus sus. Sus.
Buraya yapacağım inşallah.
Şu adamı bana bırakın Allah'ınıza.
Kılarım ben.
Kurban.
Uğraşacağım.
Tamam. Normal.
Ben. Aa, 4 numara araba bulmuş. İnşallah beni de alır. Almalıdır. Yani 4 numara ben de al 4 numara. Oo, sağ ol. Kralsın. 4 leşim var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ne oldu? Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın. Bir de arkadaşlar şöyle bir duyuru yapacağım. Lan! Allah'ım beni. Düştü. Bak duyuru yapacaktım arkadaşlar. Videomu izliyorsunuz. İyi, hoş, güzel. Abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Videomu beğenmiyorsunuz, yorum yapmıyorsunuz. Hadi izliyorsun. İyi, hoş, tamam. Oh, güzel oldu. Daha da izleyin. Ama bir izliyorken bir beğeni tuşuna basmayı unutmayın be. Abone olma tuşuna basmayı unutmayın. Yakında paralı olacakmış. Paralı olmadan abone olun be. Hadi. Ya. Gel buraya. Ya almaz ki daha.
Hiç böyle bir şakasını
Yok da bitti. Tamam bitti onun işte.
Normal yemeğin yanında yatacaksın öyle.
Ah.
Bak kötü kötü.
<clears throat>
Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Geliyor. Bir numara geliyor da yanıma. Nerede? Gerek yok, var benim arabam. Sağ ol, var ol. Ama benim arabam var. Sağ olun. Var olun. Benim arabam var. Hadi be, çok mantıksız öldük. Çok mantıksız.
Mecburi öleceğim. Hadi be. Kurtarın be. Kurtar be. Haydi be. Artık 43 yemişiz arkadaşlar. Her neyse, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık.